Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den Yoldan Rahatsız Edici Şeyleri Temizlemek bölümünü okuyoruz. 181. hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber aleyhisselam buyurdu ki, bir adam yolda yürürken yol üzerinde bir diken dalına rastladı. Onu alıp dışarı attı. Cenab-ı Hak bu davranışından memnun kalarak ona mağfiret etti. Bu metin Ebu Davud hariç 5 kitabın 5'inde aynen mevcut. Ebu Davud az bir farkla şöyle kaydetmiş. Hiçbir hayır yapmamış olan bir adam yoldan bir diken dalını kaldırdı. Bu ya yola uzanmış bir ağaç dalıydı, kesip attı ya da yolda bırakılmış bir şeyi kaldırıp attı. Bakın, yolda gidiyorsun, yerde bir şişe var, bir taş var, bir lastik gelse o arabaya zarar verecek. Sen bunu kaldırdın. Yolda bir taş gördün, bir çocuk takılır, bir yaşlı takılır, birisi görmez takılır, bir görme engelli takılır. Peki burada asıl amaç ne? Asıl amaç ne biliyor musunuz? Bizim bu dünyada, dünyanın düzgün olmasında görevli olduğumuzu kendimize hatırlatmak. Ve bunun için ufak bir şey de olsa yapmak. Şöyle bir düşünün. Yolda gördü kaldırımdaki bir taş, ağaç parçası bir şeyi. Ya bunu birisi görmez takılır. Bir yaşlı görmez, çocuk görmez. Bir insan bile görmez. Bir görme engelli olur. Kaldırır, kenara koyar. Yolda bir şişe görür, aman bir lastik basar buna patlar. Kenara koyar. Bu kişi bunlara devam ede ve aklını böyle çalıştıra çalıştıra giden birisi. Mesela yere sokağa çöp atar mı? Bu kişi mesela bindiği bir belediyenin otobüsünde, metrobüsünde orayı çizer mi? Oradaki kılıfı yırtar mı? Bu kişinin aklı bir disipline girer ve düzgün çalışmaya başlar. Mesela bu kişi kötülük eder mi? Aklı böyle programlanmış birisi. Yalan söyleyebilir mi? Hayır. Niye biliyor musunuz? Artık disiplin olur. Aklı disiplin olur ve iyi insan haline gelir. İşte bak, çok güzel bir taktik. 182. hadis okuyoruz. Müslim'de Ebu Zer radıyallahu anh'tan kaydedildiğine göre Resulullah Aleyhisselam buyurmuştur ki, bana ümmetimin hayır ve şer bütün amelleri arz edildi. İyi ameller arasında rahatsızlık veren bir şeyin yoldan atılması da vardı. Kötü amelleri arasında yere gömülmeden mescide bırakılmış tükürük de vardı.
Şimdi defaatle şahit oldum. Apartmandan aşağı çöp poşeti atıyor. Poşeti koymuş çöpü aşağı atıyor. Rastgele fırlatıyor aşağıya. Gidiyoruz yolda camdan pet şişe atıyor. Bir şey yiyor, poşetini atıyor. Bisküvinin poşetini atıyor. Bir bunu düşün. Bir bunu düşün. Bir de yolda bir şey görüyor. Arabasıyla giderken yolun kenarında bir yola böyle hafif devrilmiş bir ağaç kütüğü görüyor. Bir dal parçası görüyor. Ya birisi bunu görmez, yanından geçemez, gece olur bilmem ne. Boşluğuna gelir. İnip arabasını durdurup onu alıp kenara çekiyor. Zahmet ediyor buna. Bir başkası kaldırımda bir ağaç parçası, taş parçası bir şey görüyor. Ya birisi bunu görmez takılır, yaşlı görmez, çocuk görmez, görme engelli görmez. Bir şey görmez bunu. Takılır. Kenara itiyor. Şimdi iyi bir Müslüman olmak, cennete gitmek için disipline olmuş bir akıl hangisinde daha mevcut olur? Yolun ortasına tükürende mi? Arabasından pet şişe atanda mı? Yoksa bu yoldan insanlara zararlı verebilir, hiç tanımadığı, bilmediği, görmediği, o an var olmayan insanlara zarar verebilir şuurunda olan kişi mi? Cevap basit değil mi? Çünkü öbürü kendisinin dünyaya bir vazifeli, dünyayı düzeltmek, dünyayı korumak vazifeli gönderilmiş. Burada Allah'ın rızasına, Resul'ün ona yakışır bir ümmeti olmaya, bu vasıfta olmaya, bunun için çalışan bir kişi olduğunu, farkında olan bir insan olduğunu aklına kazır. Yoldan insanlara zarar verecek bu şeyleri kaldıran bir kişinin apartmanın camının aşağı çöp poşeti atabileceğini hayal edebiliyor musunuz? Buna imkan veriyor musunuz ya? Bu aynı kişinin yola çöp atacağına imkan veriyor musunuz? İnanıyor musunuz böyle bir şeye? Çok zor değil mi? Bu ikisi bir bedende, bir akılda bulunmaz değil mi? Demek ki bu ne yapıyor? Bu bizi disipline ediyor. Aklımızı disipline ediyor. Bir egzersiz yapıyoruz aslında. 183. hadis okuyoruz. Müslim'de Ebu Zer, Ebu Berze radıyallahu anlatıyor. Ey Allah'ın Resulü, bana faydalı olacak bir şey öğret dedim. Şu tavsiyede bulundu. Müslümanların yolundan rahatsızlık veren şeyleri kaldır. Müslümanların yolundan rahatsızlık verecek şeyleri kaldırmak bana ne fayda verir?
Öncelikle ben hiç görmediğim, bilmediğim, tanımadığım insanlara iyilik yapma amacıyla bir iş yapmış, bir fiil yapmış olurum. Ve kime hizmet etmiş olurum? Allah'ın kullarına. Bunların sahibi kim? Allah. O bana bunun karşılığını vermez olur mu ya? Ve bunu yapmak beni disiplin eder. Ben düzgün bir insan olurum. Artık aklım düzgün çalışmaya başlar. Yoldan insanlara rahatsızlık verici şeyleri kaldıran kişi yolun ortasına tükürür mü? Yoldan insanlara rahatsızlık veren şeyleri kaldıran bir kişi bulunduğu makamda acaba rüşvet alır mı? Bunun bile insanlara rahatsızlık vereceğine gelen kişi insanların hakkına girecek bir rüşvet alabilir mi ya? İnsanlara rahatsızlık verecek bir yalan söyleyebilir mi? İnsanların kötülüğüne olacak bir şey akleder mi? Hayır. Ne yapar? İşte bunun bana faydası, bunu yapmanın bana faydası, ben bunu yapınca çevreye faydam olacak. Yani yoldan işte bir arabanın takılacağı bir taşı kaldırmam, bir ağaç dalını kaldırmam, bir cam şişeyi kaldırmam, kaldırımdan insanların yürürken görmeyip takılacakları bir taşı kaldırmam gibi. Onlara fayda verir. Bunun bana faydası, ben iyi insan olurum. Kamil Müslüman olma yolunda kendimi eğitirim. Egzersiz yapmış olurum. Böyle olunca da Allah'ın rızasına, Allah'ın istediği kul olma seviyesine yükselmem kolay olur. Velhamdülillah Rabbil Alemin.